Değerli kardeşlerim, bunun içinde bugün ne yapmış olabilirim? Evde kal Türkiye'm, evde kal Türkiye'm. Ha şunu açtım böyle. Şöyle. Bu hamur yoğurdum. Şöyle. Bunu şu Türkiye'm bak. He. Elleme kızım, elleme, dur. Hı. Bunu yiyecek.
Evet.
Bak işte. Heh. Göreyim bak bak bak. Evet. Bugün de evde kal Türkiye'm. Evde kal Türkiye'me börek pişirecek ateşte. Şöyle.
Bak. Onu bilir ki.
Görüyorsunuz değil mi? Tosun Baba'nın şöyle. Hı. Hı. Evet, böyle durdur. Evet. Evde kalın Türkiye. Şöyle böreklerimizi de pişirelim. Kibar kibar şöyle. Hı. Hı.